Shivangi, ne oldu Shivangi?
Rocky, Yamini birlikte olduğumuzu öğrenmiş. Seşa'ya söylemeye gitti. Şimdilik Seşa'nın formuna girip hallettim ama ya Caduna veya Mahendra'ya giderse o zaman ne yapar? Her şeyi anlatacak. Ve, ve onlar da bizden şüphelenmeye başlayacak Rocky.
Shivangi, buna izin vermeyeceğim. Şimdiye kadar onları kendi oyunlarında yendik ve bu kez kuşkularını kullanacağız. Onları birbirine düşüreceğiz. Onları birbirine düşüreceğiz. Onlar bir hamle yaparlarsa biz de hak ettikleri karşılığı vereceğiz. Onları öldüreceğiz. Biz kazanacağız.
Bu kitabın sırrı nedir? Neden bilmiyorum. Sırrı ne? Neden bana söylemiyorsun peder? Bu kitabın sırrını bana söylemen lazım efendim. Benim bunu öğrenmem lazım. O Rocky bize karşı oyunlar peşinde. Peder, bunu çözmeliyiz. Ne oldu efendim? Ne gördünüz söyleyin. Önemli bir şey mi?
Bu kitabın sırrı iyi ya da kötü ortaya çıkacak. Şimdilik aramalıyız sadece. Ya da yok etmeliyiz. Şimdilik elimizde başka seçenek yok. Sırrını öğrenmek istiyor musun?
Yamini haklıydı. Dikkatli olmalıyım. Bir tarafta zehirli yılan Şeşa, diğer tarafta ise kurnaz zekalı Çaduna. Yamini'den silah istemeli ve yanında bulundurmalıyım. Ne zaman lazım olacağı belli olmaz.
Böyle bir şey yapacağını senden hiç beklemezdim. Ama anlaşılan yanılmışız. Ölmek ister misin? İstiyorsun sanırım.
Ne oldu?
Yılan, Rocky sizi aldatıyor. O alçak sizin duygularınızla oynuyor. Yılan, neden bana öyle bakıyorsun? Ben kanıtımı yanımda getirdim. Şimdi size de göstereceğim.
Bu olamaz. Demek bunca zamandır Rocky ve Shivangi işbirliği içindeymiş.
Siz beni, siz beni ölecek mi ikiniz? Rocky, Rocky, Shivangi buna değer. Değer mi? Değer mi söyle bana. Değer mi?
Git Shivangi. İntikamını al. Öldür onu. Git dedim sana Shivangi. Al intikamını.
Hayır.
Hak ediyor bunu, intikamını al.
Hayır, hayır, hayır Rocky.
Hadi Shivangi. Shivangi hadi.
Hayır, ben ben bunu yapamam Rocky.
Shivangi.
Rocky, sen ailemsin. Benim oğlumsun. Sen benim oğlumsun.
Aile olduğumuzu biliyorum.
Rocky, Rocky.
Yeter artık. Karnım tok bu yalanlara. Sen bir katilsin. Ben de bir katilim. Benim babam bir katil. O yüzden bu zinciri bozacağım. Ben seni öldüreceğim. Shivangi, hadi öldür onu. Onu öldürmen lazım. Sen yapmak zorundasın.
Olmaz Rocky, ben bunu yapamam. O senin baban. Ben onu öldüremem. Rocky, şey, Sesha demişti ki yılan kristali için, yılan kristali için dedi ki...
Shivangi, şu an mesele o değil. Onu öldürmen lazım. İntikamını al Shivangi.
Hayır, hayır yapamam. Bunu yapamam. Benden isteme bunu. Onu biri öldürecekse o sensin. Ben onu öldüremem Rocky.
Shivangi, onu öldürmen lazım. Shivangi, sen yılansın. Her şeyini kaybetmiş ve intikam yemini etmiş bir yılansın. Yap hadi Shivangi.
Sen onu öldürebilir misin? Yapamaz. İkimiz de onu öldüremeyiz Rocky.
Sizler beni öldüremezsiniz. Ama ben, ben Shivangi'yi öldürebilirim.
Hayır.
Sen intikamını alamadın ondan. Kendi halletti bunu. Ah Shivangi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.